İyi günler. Rami'nin babası sizsiniz değil mi?
Evet abi.
Çorum Belediyesi'nden geliyoruz. Belediye Başkanımız Doktor Halil İbrahim Aşgın Bey'in size selamları var.
Hoş geldiniz abi. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Size böyle bir hediye getirdik.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Belediye Başkanımız genişletilmiş il başkanları toplantısında kendisi gelemedi.
Çok sağ ol.
ولا رجعوا الملفنا احنا.
Onun talimatıyla biz buradayız. Rami sanırım
Her ama.
emniyette şu anda. Sosyal medyada da ülke gündeminde bazı konular var.
Hoş geldiniz abi.
Bununla alakalı bizim size ne tür desteğimiz olur? Elimizden ne gelir? Bununla ilgili sizin yanınıza bir ziyaret etmek istedik.
Başkanım.
Bu تحتاجون؟
Bu oğlanı bilmiyoruz ama adını yeni öğrendik. Hem bizi gördüğünde abimi dövüyor. Motorunu devirmiş, siz bazen hesabımı çalmışsınız yazıyor.
Konuyla ilgili Emniyet Müdürlüğü devreye girdi. Saldırgan da şu anda yakalanmak üzere, ekipler çıkmışlar, arıyorlar. Bundan sonra konunun takipçisi bizler de olacağız.
Babamın gözü görmüyor bir tane, annem çalışıyor. Hepimiz çalışıyoruz.
Belediye olarak elimizden geleni yapmaya hazırız.
Evet, polis günü cumhuriyetine
Allah razı olsun. Türkiye, çok sağ ol Türkiye.
Sizden de Allah razı olsun.